Dosdoğru giden yola ilet bizi. Kendilerine nimet verdiklerinin, üzerlerine gazap dökülmemişlerin, karanlık ve şaşkınlığa saplanmamışların yoluna. O aziz insanlarla kucak kucağa oldu. Tarlalarına, bahçelerine kadar gidelim. Kalpleri kırık. Kalpleri kırıksa biz Müslüman evlatları olarak şunu bileceğiz. Cenab-ı Hak kalbi kırık olanlarla beraberdir. Ben de kalbi kırık olanlarla beraberim. Bunu bil ve rahat ol. Bunu bil ve rahat ol.
Türkiye ve dünyanın dört bir tarafındaki Kur'an'daki İslam sevdaları, yani Kur'an müminleri merhaba. Ben Murat Yatağanbaba, hepinize saygılarımı sunuyorum.
Yatağanbaba'nın Müslümanları Haçlı Batı'nın ve Amerika'nın dayattığı ılımlı İslam'a karşı uyardığı kitabı Güllerin Efendisi Hazreti Muhammed Sürgün'de.
Hazreti İsa'da birleşelim. Hazreti İsa'da birleşelim arkadaşlar. Hazreti Muhammed bu işi beceremedi mi? Nedir bu? Bu ne bu? Ne demek Hazreti İsa'da birleşelim? Bu başlık arkadaşlar Fethullah Gülen cemaatinin Aksiyon dergisinden alıntıdır. Bunu bu şekilde söylüyor. Arkasından ne diyor biliyor musunuz? Aynen şu. Bütün Müslümanlar ve Hristiyanlar dünya barışı için Hazreti İsa'nın etrafında birleşmelidir. Murat Yatağanbaba olarak bunun tam adını koyuyorum. Bu zeytin yumurta meselesi değildir. Bu ana avrat meselesidir. Bu Haçlı istilasıdır arkadaşlar.
Yatağanbaba kitapları şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar.
İlk önce Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk hocamızın kendi sesinden Felak Suresinin mealini dinleyeceğiz. Daha sonra Kur'an'daki İslam kitabından tefsirinin bir bölümünü okuyacağız.
Felak Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. De ki, yarılan karanlıktan çıkan sabahın Rabbine, yarılışlardan fışkıran oluşun Rabbine sığınırım. Yarattıklarının şerrinden. Çöktüğü zaman karanlığın, gelip çattığı zaman göz perdelenmesinin, tutulduğu zaman ayın, battığı zaman güneşin, taştığı zaman şehvetin, soktuğu zaman yılanın, ümit kırdığı zaman musibetin şerrinden. Düğümlere üfleyip tüküren üfürükçülerin şerrinden, kıskandığı zaman hasetçinin şerrinden.
Sure hakkında genel bilgi verir misiniz? Bu sure kendisinden sonraki Nas suresi ile birlikte sığındırıcı sureler adını almaktadır. Sebep bu surelerin insanın çeşitli kötülük ve dedikodulardan Allah'a sığınmasını ifade eden ayetlerden oluşmasıdır. Hazreti Peygamber'in büyülenmesi üzerine onu tedavi için indiği yolunda rivayetler var. Bu konuda neler söylersiniz? Bunlar Hazreti Peygamber'e de Kur'an'a da iftiradır. Yahudi uydurmasıdır. Güya Yahudiler Peygamberimizi büyülemiş, bedenini iş görmez hale getirmişler, günlerce vahiy alamamış, yarı felçli olarak kala kalmış. Böyle bir şeyi Allah Resulüne isnat etmekten Allah'a sığınırız. Bu konuda 1905'te ölen Mısırlı müçtehit Muhammed Abduh şunları söylüyor. Resulün sihirden ve büyülenmekten emin olduğunu, yani korunduğunu Kur'an ifade etmekte olup, onun büyülendiğine dair iddiaları da düşmanları olan müşriklere isnat etmekte ve onları bu iddialardan dolayı kınamaktadır. Öyleyse o asla büyülenmemiştir. Ebu Reyye'nin Muhammedi Sünnet'in Aydınlanması eserinde geçen bu ifadede de belirtildiği gibi Kur'an-ı Kerim Peygamberimizin büyülenmediğini, bunu o büyülendi diyenlerin uydurduğunu söylüyormuş.
18 Mart Üniversitesi 2001'in öncüsü ödülü 1998. Bu ödülü kimle aldık biz? Allah rahmet eylesin. İkisi rahmetli oldu. Barış Manço, Kemal Sunal, Uğur Dündar, Allah uzun ömür versin.
Oo.
Biz özel uçakla gittik Çanakkale'ye. Kemal Sunal karadan geldi. <laughs> Uçağa binemiyor.
Uçağı bilmiyordu, doğru.
Evet. Şimdi Allah rahmet eylesin. Barış Manço, Barış Manço.
Yarılan karanlıktan çıkan sabahın Rabbine, yarılışlardan fışkıran oluşun Rabbine sığınırım. Yarattıklarının şerrinden. Çöktüğü zaman karanlığın, gelip çattığı zaman göz perdelenmesinin, tutulduğu zaman ayın, battığı zaman güneşin, taştığı zaman şehvetin, soktuğu zaman yılanın, ümit kırdığı zaman musibetin şerrinden.